Ahmet yakın çek. Hırslı ol oğlum. Aferin, sakin.
Yere.
Ahmet yakın çek, hırslı. Yüksek. Bas oğlum, bas. Aferin. Ahmet kullan bacaklarını aslanım. Hırslı ol. Yüksek çek oğlum. Hırslı. Bas, bas. Aferin oğlum. Aferin. Rahat ol kasıktan. Hırslı. Yüksek çek oğlum. Bas bas bas. Aferin oğlum. Acele etme, iyi çıkıyoruz. Kitle dirsekleri hemen. Tut. Aferin. Yüksek çek. Kullan bacakları hemen. Bas oğlum bas. Aferin. Acele etme. İyi ittir omuzlardan. Kitle dirsekleri hemen. Tut. Hırslı ol oğlum, yüksek çek. Bacakları iyi kullanıyorsun. Hırslı. Bas oğlum, bas bas. Acele etme atışta. Dirsekleri hemen kitle. İyi çık. Tut tut tut.